Bundan seneler önce bir danışanım kol ve bacak ağrıları ile bana başvurdu. Bu ağrılardan dolayı gitmediği doktor ve fizyoterapist kalmamış. Zaman zaman ağrıları azalmış ama daha sonrasında tekrar aynı seviyeye gelmiş. Danışanımız ile yaptığımız ayrıntılı psikolojik değerlendirmede danışanın fark etmediği fakat ben bariz bir şekilde buradayım dediği problemin kaynağına ulaştık. Çocukluk döneminde baba kaybı sonrası annesi çocuklarına karşı aşırı derecede düşkün hale geliyor. Aşırı korumacı tavrı çocukların hayatını kısıtlıyor. Hayatı kısıtlandığı için, bir birey olması engellendiği için anneye öfkeli. Fakat bir tarafı da onları yalnız bırakmadığı için, sürekli onların yanında olduğu için aşırı minnet duyuyor. Annesinin aşırı korumacı tavrını annem bizim kolumuz bacağımız oldu diye tanımlıyordu. Koskoca paragraf içinde bir cümle problemi açık bir şekilde ortaya koyuyordu. Duyduğu minnetten dolayı annesine yöneltemediği öfkesini annesini temsil eden bedenin parçalarına yöneltmişti. Psikosomatik problemler genelde duyguların ifade edilememesi durumunun bedenselleştirilmesidir. O bedensel belirtiler aslında ifade edilemeyen duyguların ifade ediliş biçimidir. Bu hikayede de duygu bu şekilde kendini açığa çıkarıyordu. Biz hiç bedenle çalışmadık. Annesine duyduğu öfke üzerine çalışmamız sorun çözmesi için yeterli oldu. Bu sadece örneklerden bir tanesi. Birçok farklı danışanımız farklı bedensel şikayetlerden dolayı bize başvuruyor. Hepsinin altında yatan nedenler farklı ve kesinlikle bedensel sorunlar değiller.